Her şeyde olduğu gibi düşünmenin de fazlasının zararları vardır ve stres seviyemizi yükseltmekten başka bir işe yaramaz. Peki aşırı düşündüğünü nasıl anlarsın? Geçmiş ya da gelecekle ilgili bazı anları tekrar tekrar düşünüyorsan, kurguluyorsan, uykuların kaçıyorsa, öyle yapmasaydım da böyle yapsaydım, öyle demeseydim de böyle deseydim gibi düşünceler zihninden sık sık geçiyorsa aşırı düşünen biri olduğunu fark edebilirsin. Aşırı düşünmek sadece sorunlara takılı kalmaktan başka işe yaramaz. Problem çözme ve analizde ise çözüme dair bir hareket vardır. Ancak aşırı düşünme dediğim gibi çözüm odaklı olmaktan biraz daha farklıdır. Buna ruminasyon diyoruz. Ruminasyon zihinsel geviş getirme anlamına gelir. Rumen, Latince geviş getiren hayvanların midesinde fermentasyonun gerçekleştiği bir bölümün adıdır. Ruminasyon oradan gelen bir tabirdir. Tıpkı geviş getiren hayvanlar gibi geçmiş ya da gelecekten çektiğimiz o anı zihnimizde tekrarlar dururuz. Peki bunun için neler yapmalıyım diye soracak olursan sana bir mindfulness tekniğinden bahsedeceğim. Yapacağın şey şu. Şu an nerede olduğunun farkına var ve ne yaptığına odaklan. Zihnini gittiği yerden şu ana çek. Örneğin, dün akşam eşimle tartıştım. Fakat iş yerine geldim, hala stresim devam ediyor ve yaşadığımız şeyleri tekrar tekrar düşünüyorum. O an kendine şunu hatırlat. Hey bir dakika, şu an ben iş yerindeyim. Aradan on beş saat geçti. Bunları tekrar tekrar düşünmemin bir anlamı yok. Ve bunu yaptıktan sonra şöyle bir arkana yaslan. beşe kadar sayarak nefes al ve beşe kadar sayarak ver. Ve bunu yaparken bedenindeki duygulara odaklan. Bedeninde neler olup bitiyor? Neresi kasılmış? Sıcaklık nerede? Ağrı nerede? Huzursuzluk nerede? Sonra bu duyguya ve huzursuzluğa bir renk ver. Bir rengi olsaydı ne renk olurdu diye düşün. Ve nefes verirken o duygunu dışarı doğru üflediğini hayal et. Ve bunu yaklaşık on tekrar yap. Ben on diyorum ama daha fazlasını da yapabilirsin. Duruma göre değişir. Bir dene ve lütfen sonuçları aşağıya yaz.